Yeşilyurt ilçemizde 30 ayrı merkezde bu şekildeki böyle kültür, sanat, çeşitli böyle kurslar, çeşitli bilgilendirmeler, çeşitli etkinliklerin yapıldığı bir merkeze sahibiz. Ama en çok Kiltepe'ye geldiğimde mutlu oluyorum. Çünkü burasının böyle ilk alındığı günden son haline kadar böyle birebir takip ettik. Bir de yukarıdaki diğer yerimiz var. İki tane yer. Yukarıdaki yer tabii çok büyük bir yer. Özellikle de farklı böyle alanlara hizmet eden farklı kursların, etkinliklerin olduğu bir merkez. Burada öğrenmiş oldukları şeyler onları hayata çok çok daha iyi bir şekilde hazırlayacak. Eğer bu hazırlamada bizim de az da olsa katkımız olmuşsa, az da olsa desteğimiz olmuşsa ortam hazırlama noktasında bir şekilde küçük de bir yardımımız, katkımız olmuşsa bize de ne mutlu. Kiltepe Meslek Edindirme Kurs Merkezi'ni sahiplenen çok değerli Kiltepe'li hemşerilerime diyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.